Hanımlar hepinize merhaba. Günlük hayatınızda rahat rahat kullanabileceğiniz ister klasik ister spor kombinlenebilecek güzel pantolon takımla geldim. Tunike pantolondan oluşuyor. Pantolonumuzun beli lastikli. Ölçülerimizi senden alalım Günnur.
TUNİK 85, pantolon 105 santim.
Şöyle 3 renk seçeneğim var. Antresit, siyah ve üzerimdeki camel rengim mevcut. 1, 2, 3, 4 beden şeklinde. Üzerimdeki bir beden likralı esnek örme krep kumaş. 4 mevsim rahatlıkla kullanabilirsiniz. 38'den 52 bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum sizi.